seksen küsur senelik bütün hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum. Bütün ömrüm harp meydanlarında, esaret zindanlarında yahut memleket hapishanelerinde, memleket mahkemelerinde geçti. Çekmediğim cefa, görmediğim eza kalmadı. Divan-ı harplerde bir cani gibi muamele gördüm. Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne yollandım. Memleket zindanlarında aylarca ihtilattan men edildim. Defalarca zehirlendim. Türlü türlü hakaretlere maruz kaldım. Zaman oldu ki hayattan bin defa ziyade ölümü tercih ettim. Eğer dinim intihardan beni men etmeseydi, belki de bugün Said topraklar altında çürümüş gitmişti. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri çilekeş hayatını Eşref Edip'e vermiş olduğu röportajda böyle anlatıyordu. Vefatının yıl dönümü nedeniyle bu videomuzda büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin hayatından ve önemli eseri Risale-i Nur'dan bahsedeceğiz. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri asrının müceddidi olarak kabul edilen büyük bir İslam alimidir. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Bitlis'in Nurs köyünde dünyaya gelmiş ve bin dokuz yüz altmış yılında Urfa'da vefat etmiştir. Tarihte hiç eşine rastlanmayacak bir şekilde normalde on beş yıl süren medrese tahsilini üç ay gibi çok kısa bir sürede bitirerek henüz on dört yaşındayken icazet almıştır. Daha sonra kendi çabalarıyla fen bilimlerinin tahsiline yönelmiş, bu sahada da çok önemli bir seviye kazanarak din ilimlerinin yanında fen bilimlerine de ileri derecede vakıf olmuştur. Çocuk denecek yaşta diğer alimlerle girdiği bütün ilmi münazaraları kazanmış, gerek İslam ilimlerinden gerek müsbet fenlerden sorulan bütün suallere muhakkak surette doğru cevaplar vermiştir. Her suale hem de hiç düşünmeden cevaplar vermesi, alimler arasında ilminin vehbi yani Allah vergisi olduğuna dair bir genel kanaate sebep olmuştur.
Osmanlı'nın dağılma sürecine girdiği bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında İstanbul'da sekiz on sene kadar kalmış, bu sürede Osmanlı'nın ve İslam dünyasının içine düştüğü maddi manevi problemleri yakından teşhis etme ve reçeteler sunma imkanı bulmuştur. Hususen bin dokuz yüz on bir yılında Şam'da okuduğu Hutbe-i Şamiye adlı eseri tam bir teşhis ve reçete hükmünde olup onun asrın müceddidi olduğunu gösterir mahiyettedir. Gizli dinsizlik komitelerinin entrikalarıyla ömrünün son otuz dört yılı başta Isparta, Denizli, Kastamonu, Afyon, Eskişehir gibi Anadolu'nun batı vilayetlerinde hapis ve sürgünlerle geçmiş, en meşhur eserleri ve Kur'an'ın manevi bir tefsiri olan Risale-i Nur külliyatını bu zulüm ve işkence dönemi içinde yazmıştır. Bu dönem içerisinde zaman cemaat zamanıdır prensibiyle hareket etmiş, etrafına topladığı yüz binlerle nur talebeleriyle cemaat halinde İslam'a hizmet etmiş ve ehli imanın imanlarının tehlikeden kurtulmasına vesile olmuştur. Bediüzzaman Hazretleri bütün baskı, engelleme ve aleyhte propagandalara rağmen imana dair yazdığı risalelerle ve teşkil ettiği nur cemaati ile dinsizliğe karşı giriştiği mücadeleyi kazanarak bütün iman hakikatlerini kuvvetli delillerle ispat etmiştir. Risale-i Nur Külliyatı. Bediüzzaman Hazretlerinin Isparta'nın Barla kasabasına sürüldüğü bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren yirmi üç sene içinde Kur'an'dan gelen ilhamlarla yazdığı ve yüz otuz risaleden oluşan manevi bir Kur'an tefsiridir. Birkaç asırdır Batı kaynaklı dinsizlik fikirlerinin Müslümanları da etkilemesi sebebiyle İslam dünyası maddi manevi büyük bir gerilemenin içerisine düşmüştür. Bunun neticesinde İslam toplumlarında birlik beraberlik dağılmış, iman zayıflamış, İslam ahlakı bozulmuş ve Müslümanlık şuuru oldukça zedelenmiştir. Bediüzzaman Hazretleri bütün bu dertlerin ana kaynağını imansızlık hastalığı olarak teşhis etmiş. Bundan dolayı bütün ömrünü imanın ispatına ve imansızlık hastalığının tedavisine vakfetmiştir. Bu yüzden Risale-i Nur Külliyatının ana konusunu iman hakikatlerinin ispatları oluşturur.
Risale-i Nur, Allah'ın varlığı ve birliği, ebedi ahiret hayatının muhakkak geleceği, Kur'an'ın Allah kelamı olduğu ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hak Resulullah olduğu gibi pek çok iman esaslarını akılda hiç şüphe bırakmayacak açıklıkta, hatta en inatçı dinsizleri dahi susturacak bir kuvvette Kur'ani bir metotla ispat eder. Haşr Risalesi, Ayetül Kübra Risalesi ve Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi gibi pek çok eserleri gerçekten tarihte misli görülmemiş şaheserlerdir. Kendi ifadesiyle atom bombası gibi kuvvetli iman ve marifet dersleridir. Ayrıca ibadet, sünnet-i seniyye, güzel ahlak gibi konuları bunların neler olduğundan ve nasıl yapılacaklarından ziyade neden yaşanması gerektiğine dair son derece ikna edici ve uygulama şevki veren izahlarla ispat eder. Çünkü bunların nasıl yapılacakları zaten biliniyor ve kitaplarda mevcuttur. Önemli olan insanların bunlara inanması ve yaşamaya azmetmesidir. Kısacası Risale-i Nur, bütün iman ve Kur'an hakikatlerini sarsılmaz delillerle ispat ederek çok kuvvetli bir imanı insanlara kazandıran ve sünnet-i seniyye üzere bir şuur ve yaşayışı temin eden manevi bir Kur'an tefsiridir. bin dokuz yüz altmış yılının Mart ayına gelindiğinde Bediüzzaman Hazretleri artık iyice hastaydı. Bütün dost ve talebeleriyle vedalaştıktan sonra ani bir kararla birkaç talebesiyle birlikte Urfa'ya doğru yola çıktı. Urfa'ya geldiğinde iyice rahatsızlanmıştı. yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmışta Ramazan'ın yirmi beşinci günü gece yarısı Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri rahmeti Rahman'a kavuştu. yirmi dört Mart bin dokuz yüz altmış Perşembe günü mahşeri bir kalabalıkla kılınan cenaze namazından sonra Halilür Rahman Camii'ndeki kabrine defnedildi. Kur'an'a hizmet uğruna çilelerle dolu bir hayat sürmüş olan Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin çilesi vefat etmekle bitmedi. yirmi yedi Mayıs ihtilalini yapanlar onu kabrinde de rahat bırakmadılar. bin dokuz yüz altmış yılının Temmuz ayında kabri yıkılarak Hazreti Üstad'ın aziz naaşı kardeşi Abdülmecid Efendi nezaretinde alınıp Isparta'ya getirildi ve kimsenin bilmediği meçhul bir yere defnedildi. Gelin ömrünü Kur'an'a adamış Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin şu sözleriyle videomuzu sonlandıralım.
Bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Beni nefsini kurtarmayı düşünen hotkan bir adam mı zannediyorlar? Ben cemiyetin imanını kurtarmak yolunda dünyamı da feda ettim, ahiretimi de. seksen küsür senelik bütün hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum. Bütün ömrüm harp meydanlarında, esaret zindanlarında yahut memleket hapishanelerinde, memleket mahkemelerinde geçti. Çekmediğim cefa, görmediğim eza kalmadı. Divanı harplerde bir cani gibi muamele gördüm. Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne yollandım. Memleket zindanlarında aylarca ihtilattan men edildim. Defalarca zehirlendim. Türlü türlü hakaretlere maruz kaldım. Zaman oldu ki hayattan bin defa ziyade ölümü tercih ettim. Eğer dinim intihardan beni men etmeseydi, belki bugün Said topraklar altında çürümüş gitmişti. Vefatının yıl dönümünde Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ni rahmetle yad ediyoruz. Allah rahmet eylesin. Başka bir çalışmada görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.